iki yüz on sekizinci sorumuz aşağıdaki şekilde bir caddenin eşit uzunluktaki iki kaldırımına görme engelliler için kılavuz izli hissedilebilir yüzey plakaları ile aşağıdaki yürüyüş yolları yapılmıştır. Evet, şu şekilde. E, yolun bir tarafına başına ve sonuna karekök iki yüz desimetre, aralara karekök otuz iki desimetre, diğerine de evet karekök dört yüz elli kök on sekiz desimetre. E, aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bakalım dört yüz elli nedir? iki yüz yirmi beş çarpı ikiden bu on beş kök iki, on beş kök iki, buralar e, üç kök iki. Buraya baktığımızda bu on kök iki, on kök iki, e, buralar dört kök iki. Şimdi şöyle e, düşünelim burada. Bir kere on beş kök iki, on beş kök iki daha yukarıda otuz kök ikimiz var. Bunlardan da kaç tane olsun? A tane olsun. O zaman üç A kök iki tane de bu var. Bu yolun uzun burasıyla aynı kaldırım olduğu için değil mi? E, bize eşit uzunluktaki iki kaldırım diyor. on kök iki, on kök iki daha ne olacak? yirmi kök iki. Burada da B tane bunlardan olsun. B tane diyelim. E, dört kök ikinin B katı yani dört B kök iki şeklinde olacaktır. Şimdi burada bir kere şunlar gitsin. Yani on kök iki artı üç A kök iki eşittir dört B kök ikidir. Şimdi arkadaşlar her tarafta kök iki var. Bu kök ikiler de gider değil mi? Yani on artı üç A eşit dört B diyebiliriz. Şimdi burada bakalım kaç olabilir arkadaşlar? bir, iki versek burada. Burası ne yapacak? on altı böl buraya dört tane yerleştirebiliriz. Bakalım bize ne diyor? Metre cinsinden diyor. Şimdi iki tane koysak buraya, yani burası otuz altı kök iki desimetre değil mi? Burası da bakın ne oluyor? dört kere on altı otuz altı oluyor. Sonraki nerede geliyor bakın? üç olmaz, dört olmaz, beş. Sonraki altıda geliyor. E, bu altı olduğunda on sekiz, yirmi sekiz, bu yedi oluyor. Yani bu dört artarken bakın üç arttı. Bu sonra on olacak arkadaşlar. Değil mi? E, bu da on olacak. Sonra bu on dört, bu on üç tane olacak. Bu on sekiz, bu on altı tane şeklinde devam edebilir. Şimdi şöyle düşünelim yani. Şuraya kadar ne dedik biz? otuz altı kök iki desimetre değil mi? Ee, iki verdiğimizdeki değerdi. Sonra altı verince kaç artıyor? dört, e, A dört artıyor değil mi burada? Yani A dört arttığında ne olacak? on iki, kırk iki kök iki. Sonra e, bir daha dört arttığında ne olur bu? O, e, Şuna pardon arkadaşlar, üç kere altı on sekiz, kırk sekiz kök iki olacak. on verdiğimizde kaç olur? otuz, altmış kök iki desimetre olacak. Yani e, ne söyleyebiliriz burada? Baktığımızda şu altmış kök iki desimetrenin altı kök iki metre olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bunun da katı olur arkadaşlar. Şıklarda altı kök ikinin katı olan ne var? on sekiz kök iki var. O halde doğru yanıtımız on sekiz kök iki metre olabilir deriz. B seçeneğidir diye söylüyoruz.